Selam arkadaşlar, yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün One Man Squad oynuyorum. Bootcamp temizliği yapıp buradan çıkmaya çalışacağım. Tabi silah bulabilirsek. Güzel. U B S. Sanki şuradan bir ses duydum gibi ama. Neredesin? Botçuk, botçuk. Herkes ana binada herhalde ya. Şuradan şöyle gitsem. Ölmedim. Bir... Ulan be. Bir sonraki maça geçelim hemen. Abi çok kötü atladım. Yani bu kadar kötü atlayamazdım. Hemen sağımda birisi var. Güzel. Şurada birisi var. Oha. Şu da aynı anda geldi. Güzel, yedi yüz altmış iki.
Aynı adama mı sıkıyor? Ha. Burada.
Geliyorum.
Üste çıktı.
Lan o.
Kim çaldı lan onu? O neydi öyle?
Ne lan? Gördüm köşede.
Geldim kanka, arkandayım. Başlıyorum.
Tamam, bayağı yedi. Aşağıdan basıyorum ben.
Ayten.
Bas.
Allah'ım. Kanka seni kim öldürdü?
Bomba kimin de?
Ha, dışarıdan geldi bomba. Başka bombası yoktur herhalde. Atladı.
Deneyelim. Ben aa burada burada.
Allah belanı ya. Bakalım. İyi bir on beş kişi var gibi. Şöyle indik.
Bak bu kasıntı ne olacak? Oha. Kaldı. Ben öleceğim büyük ihtimalle.
Yanındayım.
Of. Of.
Baydım.
Ve ikiye bir çıkıyor. Oha.
Girelim kanka. Tamamdır.
Ne geleyim.
Benim şurada bir tane bot vardı. Heh. Okey, onu da çektik. Hazır mısın?
Daha değil.
Baydım, işaretledim yeri. Yakındalar.
Oha. Duvar dibi.
Aynen. Aa, bitirdi mi seni?
Ön tarafa geçti. Bir şeyler yaptı da nereden bitirdiyse bitirdi yani.
Vay kardeşim.
Motor geldi.
Motor geliyor motor.
Lan kilimi mi çalıyorsunuz?
Oba. Yapıyorsun bu sporu.
Yapmaya çalışıyoruz diyelim. Diz çökmese iyiydi. Şurada birisi var. Lan şu adam bir bulamadım ya.
Gelmem.
Allah belanı. İki kişiymiş. Hıh.
Oraya bu.
Aha A K. Ha yürü la. Karakter takılı kaldı be. Kanka gelsene ben. Üst katta. Helalsin. Sol var kanka.
Çaldı mı?
Yok çalmadı.
Oğlum sinirlenmeyin bu kadar ya.
Burada kanka.
Gelmiyor.
Girdim içeri. Of, ölmeyi unuttum.
Koşan var. Bir tane daha var.
Nice.
Ses.
Burada. Nerede? Bir kürsü aşağıdan geliyor.
Yapıyorsun bu işi.
Uçuşumu gördün mü çocuk adam?
Gördüm abi, çok iyiydi.
Ha yani. <laughs> Bot mu lan harbi? Nerede şimdi acaba oğlum? Ha durakta. Ne durakta var.
Helal. Bunların devamı var gibi. Alan vurmuyor mu lan? Ha, geliyor.
Ne oldu lan tırvırı?
Aldın mı kafana? Bakayım o kafa alır. Ya şu sistem var ya, nefret ediyorum ya. Kanka soldan oynamamız lazım.
Samet mi izliyor lan oyunu sevdiğini? Sis mi attın sen?
Aynen.
Burada ses var. Arkadaşı geliyor. Ağaç arkası.
Gördüm.
Aşağıdan.
Marked a location.
Burada.
Arkandayım.
Bir kişi daha var herhalde burada.
Burada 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 burada.
Helalsin be.
<laughs> Kanka ben ya beni sinirlendirmeyin diyorum ya.
Adam on iki kill almış ya. Ben de diyorum niye killim az?
<laughs> Kaç kill var?
sekiz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Toplamda yirmi kill aldık. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.